Merhaba. Bugünkü videomda sizlere Clean Code'dan bahsedeceğim. Öncelikle videoya şu cümlelerle başlamak istiyorum. Clean Code'un da ilk cümleleri aynı zamanda bunlar. Bu kitabı iki sebepten ötürü okuyorsunuz. İlki yazılımcısınız, ikincisi daha iyi bir yazılımcı olmak istiyorsunuz. Güzel, çünkü daha iyi yazılımcılara ihtiyacımız var. Yazar aslında burada kitaptaki amacını çok iyi bir şekilde belli ediyor. Gayet iyi bir şekilde açıklıyor. Yazılımcı, daha iyi bir yazılımcı olmak isteyen herkes bu kitabı okumasını tavsiye ediyor. Bu yüzden okuduğunu <clears throat> öne sürüyor hatta. Ve Clean Code'u ben bu videoda dört farklı başlıkta inceleyeceğim. Birincisi isimlendirme. İsimlendirme, öncelikle isimlendirmeye başlarken şunları demek istiyorum. Mesela kendimizin bir ismi var. Apartmanımızın bir ismi var. Ee, sokağımızın bir ismi var veya evcil hayvanımızın bir ismi var. İsimlendirme hayatımızın her yerinde var ve bu isimler özel isimler. Ama kodlardaki isimler, kodlarımızdaki isimler bazen bir harf veya başka bir şekilde belirli harf veya başka bir şey olabiliyor. İşte bunu yapmamamız lazım. Onun yerine daha özel bir isim vermemiz lazım. Çünkü hem bunu yaparsak sonradan okuyan kişi ne olduğunu anlamaz, hem de yanına bir yorum satırı açmak zorunda kalırız. Anlayıp başkalarının anlayabilmemiz için veya bizim geri döndüğümüz zaman tekrar anlayabilmemiz için. Mesela gördüğünüz gibi burada bir S var. Bu S'nin ne olduğunu buraya bakarak hiçbir türlü anlayamıyorum. Alttaki örnekte ise gördüğünüz gibi integer olarak tanımlanmış ve özel bir isim var. Bir harf değil veya bunu belli etmeyen bir şey değil. Özel bir isim. Ondan dolayı anlamamız daha kolay oluyor. Kodu anlamamız daha kolay oluyor. Ama burada benim değinmek istediğim bir yer daha var. Mesela her de her değişkene şöyle özel isim vermek zorunda değiliz. Mesela bunun tek örneği for döngülerinde. Mesela for döngüsünde gördüğünüz gibi j tanımlamışız ve buna sıfır demişiz. For döngülerinde böyle kullanabiliriz ama onun dışında kullanmamamız bizim için gayet iyi olur. Kodumuzun okunabilirliği açısından, anlaşılabilirliği açısından gayet iyi olur. O yüzden özel isimler kullanmaya dikkat edelim. Şimdi ikinci kısma geçtik. Koşul kullanımı var burada. Koşullar aslında çok basit değişikliklere bile maruz kaldığı zaman anlamda çok büyük farklılıklar ortaya çıkabilir. Mesela şöyle düşünelim. If kilo büyüktür on veya if on büyüktür kilo. Bu ikisi arasındaki çok yani az bir fark var. Yaptıkları iş aynı. Sadece gösteriliş şekli farklı. Ama Türkçe'ye çevirdiğimiz zaman şöyle oluyor mesela.
Kilom ondan büyükse on kilomdan küçüktür. Burada tabii ki de biz birinci kullanımı tercih edeceğiz. Birinci kullanım daha açıklayıcı, daha sade bir kullanım. Ondan dolayı bunları kullanırken dikkat etmemiz lazım. Derken geçiyorum. Burada gördüğünüz gibi iki tane kullanım var. İkisi de doğru. İkisi de doğru. Orada lafım yok. Ama ilk kullanımı kullanmamız kodlama, kodun okunabilirliği açısından, sonradan geri dönüşlerin olması açısından daha iyi. Çünkü başta bir pozitif durumla uğraştığımız zaman negatif durum daha basit bir şekilde çözülebilir. Veya koda ilk baktığımız zaman pozitif durumun çözümünü gördüğümüz zaman daha rahat edebiliriz. O yüzden ilk kullanımı tercih etmemiz lazım. Burada gördüğünüz gibi şey var. Hmm, if döngüsü var. İkisi de aynı şeyi ifade ediyor aslında. Burada sağdakini kullanmak daha avantajımız olur. Soldakini de kullanabiliriz ama sağdakini kullanmak hem daha sade görünüyor hem de daha şöyle e, yayıla yayıla olduğu için uzaktan bakıldığı zaman daha iyi anlaşılıyor. Burada sol tarafı yeni başlayanlar özellikle bilmeyebilir. Ondan dolayı sağdakini kullanmak gene daha mantıklı olur. Burada dikkat etmenizi istediğim bir şey var. Mesela gördüğünüz gibi hour diye bir şey belirlenmiş yukarıda. Bu herhangi bir harf değil. Onun tamamen özel ismi. O yüzden bunu özel isimleri kullanmaya da devam edeceğiz. Yani ikinci kısma geçtik diye ilk kısmı unutacağız diye bir şey yok. Bunları uygulam-, uyguluyoruz buralarda da. Şimdi geçelim iç içe döngülere. İç içe döngüler biz ilk başta kodumuzu yazarken kullanabiliriz ve fark et, fark etmeyiz genelde. Kullanabiliriz derken şeyden bahsediyorum. Ee, kullanmamamız lazım. Ama yazarken fark etmeden kullanabiliriz. Bunu koda geri döndüğümüz zaman bakarız ve gördüğünüz gibi burada geri döndük. Üçüncü kişi olarak bakılınca karışıklık direkt gözler önünde. Bunu ayrı bir şey olarak yazınca da daha sade bir şekilde oluyor. O yüzden buna dikkat etmemiz lazım yazarken özellikle. Kontrol ederken de daha kolaylık sağlaması için, başkalarının gördüğü zaman daha iyi anlaması için dikkatli olmak lazım. Burada gördüğünüz gibi iki tane şey var. Kod var. Aslında iki kod da aynı işi yapıyor ama birinci kodda iç içe komut kullanılmış gene. Else'in içinde switch, switch case kullanılmış. Bu bizim yapmamamız gereken bir şey. E, neden derseniz iç içe komut dediğim gibi kullanmayız ve bakıldığı zaman da gayet karışık gözüküyor. Anlaşılıyor yani kodun içindeki karışıklık. Bir tane if açmışız hatta switch case'in içinde falan. İyice gitmiş. Ucundan gitmiş yani. Kopmuş bu kod.
Sağdakine baktığımızda ise hepsi ayrı ayrı olduğu için daha rahat bir şekilde görebiliyoruz. Burada dikkat etmenizi istediğim şey and veya or operatör, or yani bunları kullanmaktan kaçınmamamız lazım. Çünkü bu ikisi kodu cidden bu halden bu hale getiren şeyler diyebilirim. Kodu rahatlatıyor ve <clears throat> iç içe kod kullanmamızı engelliyor. O yüzden bunları kullanmaktan kaçınmayacağız. Ve bir döngüden bahsetmek istiyorum. Do while döngüsü. Bu do while döngüsü çok önemli. Neden derseniz hmm, kullanımı özellikle çok mantıksız denilebilecek türden. Mesela nasıl? Bir buradaki fotoğrafta da gördüğünüz gibi bir kayak pistine gitmişler. Kaymışlar, düşmüşler, sakatlanmışlar. Aşağıda görüyorlar. Kayak yapmak tehlikelidir. Burada bunu aşağıda görmelerinin herhangi bir mantığı var mı? İş işten geçmiş zaten. Sakatlanan sakatlanmış gene. Do while döngülerinde aynı bu şekilde. Sonunda kontrol edildiği için sıkıntı yaratıyor. Kodun sonradan okunabilirliği açısından, başka kişilerin görebilmesi açısından. Onun yerine while veya for döngüsü kullanmak çok daha mantıklı ve güzel olur. Burada üçüncü olarak bahsedeceğim yer yorum satırları. Yorum satırları çok önemli bir şey. Yani burada size diyeceğim en iyi şey, en iyi kod yorum satırı olmayan koddur. O yüzden yorum satır kullanmayı çok azaltmamız lazım. Hatta neredeyse hiç kullanmamamız lazım. Kullanmam neredeyse dediğimde özel bir başlık altında inceleyeceğiz o neredeyse kısmını. Onun dışında hiç komut satır kullanmamamız lazım. Neden? Çünkü komut satırları bir şeyi açıklıyoruz biz orada. Kodu açıklıyoruz. Kodu eğer açıklama gereksinimi duyuyoruz, duyuyorsak kodu kötü yazmışızdır açıkçası. İyi yazmamışızdır, karışık yazmışızdır. Clean code mantığına uyduramamışızdır. Ondan dolayı açıklıyoruzdur. Başka kişilerin anlayamayacağını düşünerek açıklıyoruzdur. Biz bu, bu zamana kadar anlattıklarımı yaparsak hiçbir sıkıntı çekmeyiz bu konuda. O yüzden yorum satır kullanmamıza da gerek kalmaz. Nasıl mesela? Gördüğünüz gibi <clears throat> yorum satırı var burada. Bu yorum satırına ne gerek var? Yani tabii ki de. Eğer koduna güvene, güveniyorsanız, kodunuza güveniyorsanız yorum satır kullanmanızın hiçbir mantığı yok. Burada yine dikkat etmek istediğim şey isimlendirme, özel isimlendirme ve and operatörü. Bunu da kullanacağız tabii ki de. Bakıyoruz buralar doğru, şurası yanlış. Şimdi o şeye geçelim. Ee, neredeyse dediğim kısma geçelim. Özel alana geçelim. Özel alan telif hakkı şeyleri özellikle. Telif hakkını yazarken Ee, tabii ki de yorum satırı kullanacağız. Kodu açıklamıyoruz çünkü burada ve bir şeyi belli ediyoruz. Belli etmemiz gereken bir şeyi belli ediyoruz. Ondan dolayı yorum satırı kullanmaktan kesinlikle kaçınmayacağız telif hakkı belirtirken ama onun dışında kaçınacağız, kullanmayacağız. Şimdi size bir örnek üzerinden anlatmak istiyorum. <clears throat> Burada gördüğünüz gibi bir örneğimiz var. Bu örnekte yanlışlar var. Clean code mantığına uymayan şeyler var. Şimdi bunları en baştan itibaren bulalım. Evet, isimlendirme doğru gördüğünüz gibi. İlerliyoruz ve bir yorum satırı var. Daha yeni bahsettiğim gibi yorum satırlarına karşıyız. Yorum satırını kullanmıyoruz. İsimlendirme gene doğru, bir if açılmış burada. Doğru şekilde ilerliyor derken gene yorum satırı, yorum satırına karşıyız. Şimdi burada else açılmış. Burada j diye bir sayaç tutmuş. Yorum satırı kullanmış öncelikle. Yorum satırına karşıyız. Bir de adlandırma da yanlış. J yerine mesela sayaç desek çok aşırı rahat olur. O yüzden bu hem yorum satırına hem de isimlendirme yanlışlığını kaldırıyoruz ortadan. Burada bir while döngüsü açılmış. Burada iç içe komut kullanıldığı görünüyor. Gördüğünüz gibi. O yüzden bu while'ı bu else'in dışına kurmamız lazım. Ee, şurada gene bir şey var. Yorum satır var. Yorum satırlarından kurtuluyoruz kesinlikle. Nasıl daha rahat okunabilir? Böyle okunabilir. Başta e, değerleri tanımlamak daha güzel yapar kodunuzu görünüş olarak. Sonra bir if yaptık burada. While'dayken and operatörünü kullandık. Gördüğünüz gibi and'i kullanmaktan kaçınmayacağız demiştik. İç içe döngüyü kaldırdık böylelikle. Ve sayacı da j, say, j deyip açıklama yazmıştı. Biz direkt sayaç yaptık onu. Altta bir tane daha if yaptık. Böyle iç içe komut olmaması için if kullanmaktan kaçınmayacağız. İç içe komut olmasın yeter ki. Şimdi son kısma geçmek istiyorum. Burada üstadların clean code tarzı dedim. Üstadlar kim derseniz, üstadlar bu işte kendini iyice adamış kişiler diyeyim. Kendini kanıtlamış kişiler. Bunların da bir clean code tarzı var. Clean code'la ilgili sözleri var. Onları göstereceğim şimdi sizlere. Björn Stroustrup var. C plus plus'ın mucidi. Görüyorsunuz. Kodumun şık ve temiz olmasını seviyorum. Kodda mantık hatalarının saklanmasını zorlayacak kadar düz. Bağımlılıklar bakımı kolaylaştıracak kadar minimal olmalı. Tüm istisnai durumlar ele alınmalı. Performans optimale yakın olmalı. Burada gördüğünüz gibi kendinin bir clean code tarzı var. Bunu açıklamış burada.
Bu zamana kadar benim anlattıklarımla aslında aynı aynı şekilde ilerliyor. Şimdi ikinci adımımıza geçelim. Grady Booch. Grady Booch kitabı yaz, kitap bir kitap yazarı. Object Oriented Analysis and Design with Applications kitabının yazarı. Temiz kod basit ve açıktır. Temiz kod iyi yazılmış bir düz yazı gibidir. Temiz kod asla tasarımcının niyetini gizlemez. Daha çok berrak soyutlamalara ve düz kontrol satırlarıyla doludur demiş. Burada da gene bir temiz kod mantığı var. Bu adımında. Bu temiz kod mantığı öncekiyle benzer şekilde ilerliyor. Yani ikisinde temiz kod mantığı aynı sayılır. Şimdi üçüncü adımımıza geçtik. Michael Feathers. Michael Feathers demiş ki, bu da Working Effectively with Legacy Code kitabının yazarı. Temiz kod için bildiğim birçok özelliği sıralayabilirim. Ancak bir tanesi diğer tüm özellikleri kapsıyor. Temiz kod her zaman ona değer veren biri tarafından yazılmış gibi görünür demiş. Burada ne demek istiyor adam? Eğer kodunuza değer veriyorsanız temiz kod bir şekilde yazacaksınız demek istiyor. Öncekilerden farklı bir şey diyor ama hepsini kapsayan bir şey diyor. Evet. Yani bu kodu sonuçta biz yazıyoruz. İleride görenler bizim yazdığımızı anlayacaklar. O yüzden iyi bir şekilde anlasınlar diyor. Çok da güzel bir şekilde diyor. Şimdi yazarımıza geçtik. Yazarımız Robert Martin. Bu kitap size tam da bunu anlatacak. Bir değişken, sınıf ya da metot adının temiz olabilmesi için ne düşündüğümü yazacağım. Elbette bu kitaptaki önermelerin çoğu tartışmaya açık. Büyük ihtimalle bazılarına katılmayacaksınız, bazılarına şiddetle karşı çıkacaksınız. Sorun değil, sadece şunu bilmelisiniz ki bu yöntemleri onlarca yıllık tecrübeler sonucunda birçok deneme ve yanılmalarla öğrendim. Evet, yazarımız burada bu kitabı ne, neyden yazdığını ve nasıl yazdığını, neye göre yazdığını açıklamış. Burada dikkat etmemiz gereken şey, bu üstadlar dediğimiz adamlar hepsinin bir clean code tarzı var. Hepsi kodunun clean, temiz bir şekilde yazmak istiyor. Temiz bir şekilde olmasını istiyor. Bundan dolayı da bu sözleri var. Yani bizim de burada clean code'a dikkat etmemiz lazım. Bu videoda size bundan bahsetmek istedim. Bu videodan sonra kodlarınızda clean code'u kullanırsanız sizin için daha iyi olur. Ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. İzlediğiniz için teşekkür ederim.